Selamlar arkadaşlar, ben Yaşar Laçin. Şimdi sizlerle birlikte basit eşitsizliklerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapmıştık? İlk iki videomuzda konu anlatımını görmüştük. Şimdi sizlerle burada son soru çözümümüzü, şimdilik son soru çözümümüzü yapacağız. Ondan sonra yeni konulara devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım soru çözümümüzde geçtiğimiz sorulara benzer soruları nasıl çözeceğiz? Bir hatırlatma yapalım ve kendimiz de hatırlayalım. Aynı zamanda yukarıda veya videonun sonunda oynatma listesinde çıkacak olan basit eşitsizlik kısmından konu anlatımlarına da bakabilirsiniz arkadaşlar. Peki burada şunu inceleyelim. 2y eksi 8 eşittir 3x'miş ve eksi 3 ile 4 arasında olan bir y sayısı var. Olduğuna göre x'in değer aralığını bulunuz diyor. Peki arkadaşlar yazalım bakalım neler oluyormuş. Şimdi önce ne yapıyorduk? Burada iki tane çözümümüz vardı değil mi? Şu kısımda. Ya y'yi yalnız bırakıyordum. Y'yi yalnız bıraktığımda ortaya çıkabilecek bir çözüm vardı. Veya x'i yalnız bırakıp x'e göre adım atıyorduk. Biz isterseniz burada bakın şimdi aklımıza kalması adına x'i soruyor. Ben burada y'yi yalnız bırakacağım. Bir sonraki soruda da sorulan bilinmeyenle aynı yalnızlığı bırakacağız. Yani mesela y'yi soracak, y'yi yalnız bırakacağız. İki türden de tekrardan bir hatırlatma yapmış olalım. Peki arkadaşlar hemen ne yapacaktık? Y'yi yalnız bırakacaktık. 2y eşittir 3x artı 8 oldu. Her tarafı 2'ye böldüğüm anda şöyle y değerim 3x artı 8 bölü 2'ye eşit olmuş oldu arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra y'yi yalnız bıraktıktan sonra şurada gördüğün y ile bu y'yi eşleyeceksin. Ne demek eşleyeceğim? Yani y yerine artık 3x artı 8 bölü 2 yazabileceğiz. Eksi 3 küçüktür. 3x artı 8 bölü 2 küçüktür. Hatta eşittir de var burada 4. Sonra ne yapıyorum? Her tarafı 2 ile çarpıyorum. Hepsini. Çarptıktan sonra eksi 6 küçüktür. 3x artı 8 küçük eşittir. 8 oldu burası da. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Dikkat ederseniz burada bir 8 var. Bu 8'i yok etmemiz lazım. Bunu yok etmek için de her taraftan 8 çıkartıyorum. 8 çıkartacağız. 8 çıkaralım bakalım ne olacak arkadaşlar. Eksi 6 eksi 8 daha aynı işaret olduğu için ne oldu? Burası eksi 14 oldu. Küçüktür. 3x küçük eşittir. 8'den 8 çıkardığımda bir şey kalmadı. 0 yazdım. Son durumda en son olarak x'i bulmak istediğim için her tarafı ne yapıyorum? 3'e bölüyorum. 3'e böldüğüm esnada eksi 14 bölü 3 küçüktür. X küçük eşittir. 0'ı 3'e böldüğümde gene 0 çıkacaktı burada. O zaman demek ki değer aralığı bu şekilde karşımıza çıkıyormuş. Hemen devam edelim aşağıdaki soruyla. A ve B tam sayılar olmak üzere A ile B'nin bir değer aralığını vermiş bize. Bizden istediği de 2A eksi 3B ifadesinin alabileceği en büyük ve en küçük değerler. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Hatırlarsak eğer bize burada reel sayılar demiş olsaydı şurada bakın tanım olarak reel sayılar demiş olsaydı biz hem 2A'yı hem de eksi 3B'yi bulup taraf tarafa toplayacaktık.
Ama tam sayılar dediği esnada yapmamız gereken işlem burada değer vermektir. Hemen nasıl değerler vereceğiz bir görelim bakalım. 2a eksi 3b dedim. Şimdi burada en büyük değerini bulmaya çalışacağız sizlerle birlikte. En büyük değeri için arkadaşlar A'nın yüksek, B'nin de olabildiğince düşük olması gerekiyor. Çünkü A'yı elimizdeki para, B'yi de borcumuz olarak düşünürsek eğer yüksek bir paramızın olmasını istiyorsak elimizdeki paranın fazla ama borcumuzun da olabildiğince düşük olması gerekiyor. Aynı zamanda şuraya da en küçük miktarında yazalım ki neleri bulacağız, neleri bulmamız gerekiyor. Uzun uzun farklı işlemler yapmayalım. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmam gerekiyormuş? A'nın bir büyük bir küçük, B'nin de büyük ve küçük değerlerini bulmam gerekiyormuş. Peki hemen bulalım. Bir daha tekrar geri dönmüş olmayalım. A'nın en küçük değeri eksi 2, en büyük değeri 5. B'nin en küçük değeri eksi 3, en büyük değeri de 2. Hemen getirelim, yerlerini yazalım. A'nın burada en büyük değerini istiyordum. Bakın unutmayın. 2 çarpı 5 eksi 3 çarpı B'nin en küçük değeri eksi 3. 2 kere 5 10. Eksiler birbirine artı yaptı. 3 ile 3 çarptığımda 9. Burada 19 yanıtını bulabiliyorum en büyük değer olarak. Şöyle yazdım. Garip bir şekilde. A'nın en küçük değeri 2, eksi 2'ymiş. Yazdık yerine. 3 çarpı B'nin de en büyük değeri 2'ymiş. Onu da yazdık. 2 ile eksi 2'yi çarptığımda eksi 4. Buradan da eksi 6 geldi. Bunları birbiriyle topladığımda aynı işaretleri eksi 10 yanıtını bulabilirim. Benden en büyük ve en küçük değerleri toplamamı istiyordu arkadaşlar. Toplama işleminde zıt işaretler varsa ne yapıyorduk? Birbirinden çıkarıyorduk ve büyüğün işaretini bırakıyorduk. O halde bunun cevabını 9 olarak verebiliriz. Yukarıdaki sorulardan farklı olarak burada ne var arkadaşlar? Bu defa gördüğünüz gibi x'in bir değer aralığını gizli bir şekilde bizimle paylaşıyor. Neydi o? Hatta bunu çözerken biz o zaman da söylemiştik. Daha doğrusu konu anlatımını verirken, özelliğini verirken bir önceki videoda. Çoğunluk, azınlıktaki çoğunluk değil mi? Karesi kendisinden küçük olan sayılar azınlıktaki çoğunluk, yani o basit kesirler pozitif olacak tabii ki. O halde arkadaşlar 0 ile 1 aralığında. Tabi burada eşitlik olmuş olsaydı arkadaşlar buralarda da eşitlik olacaktı. Onu unutmayalım. Onu da bir daha belirtmiş olalım. Şimdi burada ne diyor? Bize y'yi istiyor. Yukarıda hatırlarsanız x'i istemişti. Biz y'yi yalnız bırakmıştık. Bu defa istediği şeyi yalnız bırakalım. Bu defa da buradan bir görelim. Hani ikisini de görmüş olalım. Tekrardan hatırlamış olalım iki yolu da. Y'nin değer aralığını istiyor. Gelin y'yi yalnız bırakmaya çalışalım. Y'yi karşı tarafa atıyorum. Y olarak 2x eksi 7. Yani ne yaptığımı şurada da sizlere göstermiş olayım. Y'yi bu tarafa yolladım. 7'yi de bu tarafa yolladım. Sonra arkadaşlar burada karşımıza gelen durum bu. Ben ne yaptım? Y'yi yalnız bırakmak istiyordum. Başardık. Y'yi yalnız bıraktık. Buradan sonra yapmamız gereken şey nedir?
Evet, bakın x'i yazacağım ve buraya göre şekillendireceğim arkadaşlar. Tamam mı? Eğer y'yi yalnız bırakıyorsanız ve onu bulmak istiyorsanız y'yi elde etmeye çalışacaksınız. Ona göre şekillendireceksiniz. Bir önceki durumda zaten direkt içeriye denklemi yazıyorduk ve karşıya atmalarla, çarpma bölmelerle soruyu bitirebiliyorduk. Şimdi önce ne yapmam lazımmış? Bakın y'yi elde etmem için 2x. Yani o zaman diyorum ki her tarafı 2 ile çarpalım. 2 ile çarptıktan sonra burası 0 oldu. Burası 2x oldu. Buradan bir 2 geldi. Sonra diyor ki benden istediği şey 7 çıkarmam. Şurada küçüktürü bir daha belirtelim. 7 çıkarıyorum. Eksi 7 küçüktür. 2x eksi 7. O da küçüktür. Eksi 5. Arkadaşlar zaten 2x eksi 7 y'ye eşitti. O zaman y'nin değer aralığı şu şekilde eksi 7 ile eksi 5 arasındaymış diyoruz. Şuradaki tanımı da hatırlarsak eğer arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Bunu hatırlamaya çalışırsak bu soruda yukarıdaki sorular gibi o zaman bu soru da size kalmış olsun. Aynı zamanda tam olarak videonun bu kısmında şöyle sağ üst tarafta bir bilgi kutucuğu çıkacaktır. Bunun vermiş olduğumuz konu anlatımı ile ilgili videoyu da orada görebilirsiniz arkadaşlar. Dikkatli inceleyelim, hatırlayalım ve bu soruyu güzel bir şekilde çözelim. Evet, sıradaki soruyu inceleyelim arkadaşlar. X, y, z eksi x eksi y eşittir 0 denklemi verilmiş ve x ile y'nin bir aralıkları verilmiş bize ve istediği şey z kaçtır? Aralık verildiğine göre muhtemelen burada da z'nin aralığını sormuşumdur arkadaşlar. Ufak bir kelime hatası olmuş orada. Hemen burayı inceleyelim. Bizden istediği şey z, unutmayalım. O zaman z'yi bir yalnız bırakmaya çalışalım. Z'yi biraz ayıralım oradaki harflerden. O yüzden z'nin olmadığı yerleri bir karşı tarafa atıyorum. Yani şu iki elemanı karşıya yolladım. X, Y, Z eşittir x artı y olarak karşı tarafa geçti. Peki arkadaşlar bundan sonra z'yi bulmak istiyorum ya. Her tarafı ne yapıyorum? X, y'ye bölüyorum. Çünkü amacım neydi? Bir daha söyleyelim. Z'yi yalnız bırakabilmek. O zaman her iki tarafı x, y'ye böldüm. İse dedim z eşittir. Burada yapmamız gereken şey ne? Sürekli görüyoruz değil mi? Bunu çok güzel bir durum burası. Hemen şurada bir kalp işareti çiziyoruz hemen. Vakit kaybetmeden. Bu kalp işaretini çizdikten sonra arkadaşlar x bölü xy ve y bölü xy. Burada ne oluyor? Z eşittir. X'ler birbirini götürdüğünde 1 bölü y ve y'ler birbirini götürdüğünde 1 bölü x. Demek ki 1 bölü y ile 1 bölü x'i toplamam lazımmış. Burada o zaman demek ki orada tam bahsettiğimiz gibi şurada yanlış bir kelimeyle süslemişiz sonunu. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? 1 bölü y, 1 bölü x lazım bana. Benim elimde olan x ve y.
O zaman hemen ne yapacağız burayı? Ters çevireceğiz. Bakalım takla attırdığımızda ne oluyor? Hatırlayalım arkadaşlar, takla attırdığımızda ne oluyordu? Çok pardon, sesli bir dalgalanma oldu. Takla attırdığımızda ne oluyordu? Eğer işaretler aynıysa ya yer değiştirecektik, yani sayıları sağdan sola doğru yer değiştirecektik ya da eşitsizliğin yönünü değiştirecektik. Ama işaretler farklıysa karışmıyorduk. Direkt hop ters çevirip hiçbir değişiklik yapmadan sadece takla attırarak olayı bitiriyorduk. Bakın gördüğünüz gibi işaretleri aynı. Her ikisinde pozitif. O zaman ben burada sadece takla attırmakta kalmayacağım. Aynı zamanda ya yer ya da işaret değiştireceğim. Unutmayalım. Ben her zaman alışım küçüktürün yani şu şekilde olmasına veya işte küçük eşittirse böyle. Yani şu gösterimin böyle olmasını bu şekilde ilerlemiyorum. O yüzden ben genelde hep yer değiştiririm arkadaşlar. Siz de artık o zaman nasıl hoşlanıyorsanız o durumda ona göre hareket edebilirsiniz. Benim hoşlandığım durum burada yer değiştirmektir. 1 bölü 2'yi ters çevirdim. 2 bölü 1 olarak sol tarafa yolladım. Unutmuyorum ama yer değiştirirken buradaki küçüktür kafamı karıştırmamalı. Küçük eşittir'e göre gideceğim. O zaman x'i ters çeviriyorum. 1 bölü x küçüktür 7 bölü 1. Hop x geldi bakın, 1 bölü x küçüktür 7 büyük eşittir 2. Sonra ne yapıyoruz? Sonra yaptığımız işlem bu defa y'ye gelelim. O zaman ters çeviriyorum. İkisi aynı işaretli gene. Şöyle yaptık. 1 bölü y küçüktür 4 bölü 1. Bunu da yazıyorum. 1 bölü y küçüktür 4 küçük eşittir 3 bölü 2. Bak burada mesela z'nin alabileceği değerler toplamını vesaire de sorabilirdik. Burada soru zaten nasıl gelirse gelsin o önemli değil. Siz yeter ki bu çözümü buraya kadar getirmiş olun. Bundan sonra çıkarma istemiş olsaydı çıkaracaktınız. Sorunun istediğine göre orada şekillendirebilirdiniz arkadaşlar. Toplamı istedi. Topladım ben de. 2 ile 3 bölü 2'yi topluyorum. Toplarken nasıl oluyordu? Hatta şöyle yapalım. Şuraya 2'yi yazalım. Bir daha kaybetmeyelim. Sanki zaten yerin çok mu önemi var? Kaybetsek de olurmuş. 2 ile 2'yi çarpıyordum 4. 3 ile topluyordum 7 bölü 2, payda değişmiyordu değil mi? Küçük eşittir 1 bölü x artı 1 bölü y küçüktür. 7 ile 4'ü topluyorum 11. Arkadaşlar bu şekilde z'nin değer aralığını çözüm kümesini istemiş olsaydı şöyle de verebilirdik. 11 şeklinde bırakabiliriz arkadaşlar. Şimdi şuna değineceğim. Arkadaşlar bizden istediği şey z. O zaman istenilen ifadeyi en başta söylediğimiz üzere yalnız bırakırsak eğer karşımıza güzel bir durum gelebilir. Ama o an orada o yalnız bırakma işlemini yapmadığımızda soru şu haliyle biraz karışık olacaktır. O zaman soruyu biraz kurcalayalım. Z'yi mi istiyor? Z'yi çekelim. İlla çektiğimizde de olmak zorunda değil. Bazen X'i çekerek orada yanıtı bulabileceğiz. O tarz sorular da olacak. Bunlar soru çözdükçe biraz daha soru dağarcığınızı arttırdıkça yavaş yavaş şekillenecektir. Hani nasıl davranmanız gerektiği. O yüzden her sorunun kendine göre bir davranışı var. Sizler de sorulara öyle yanaşırsanız eğer sorular da size İstediğiniz cevabı verecektir arkadaşlar. Hemen devam edelim. Burada bu defa hani bu soruya bakalım bir ne oluyor? Gördüğünüz gibi 2x eksi 1 demiş arkadaşlar. Yani x'i değer aralığı olan x'in değer aralığını vermemiş. Daha doğrusu vermişti, 2x eksi 1 olarak vermiş. Sizden de orada iki adım atmanızı istiyor. O iki adımdan sonra direkt x'i bulacağız. Ondan sonra bir önceki sorularda yaptığımız gibi işlemleri devam ettirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Hani şunu da yapabiliriz. Biraz evet bu sorunun girişinde ufak bir toparlayamadık. Şunu yapabiliriz. Bu çok uzun olur ama tavsiye etmem. X eşittir 7 eksi 3y deyip 2x eksi 1'i bulmaya yönelik hareket edebilirsin. Yani bunu 2 ile çarpıp 2x eşittir 14 eksi 6y. Sonra 1 çıkarıp 2x eksi 1 eşittir 14 1 çıkarıyorduk. Buradan da çıkaralım. 13 eksi 6y. 1'i buradan çıkarıyorum değil mi? Unutma. Bura çünkü 6y. Y'li bir sayı. Oradan 1 çıkaramam. O yüzden 14'ten 1 çıkarıyorum. Bundan sonra gelip buraya 13 eksi 6y deyip bundan sonra ne yapacağım? Bir daha 13 çıkaracağım. Eksi 6'ya böleceğim falan fıstık derken burası bayağı bir karışacak. Bu sebepten dolayı arkadaşlar burada şunu yapmanız daha yararlı olacak. Yani bu işlem bizi bayağı bir zaman kaybıyla bize geri dönüş olacaktır. Ha, şu da var. Öyle ya da böyle bir yerden soruyu çözmeniz sizin için iyi olacaktır. Hızlanmak bir önceki sorularda bahsettiğimiz gibi yavaş yavaş soruları çözdükçe, yeni konuları adapte oldukça, yeni kitapları bitirdikçe olacaktır. Her neyse bu soruyu gerçekten çok fazla laf kalabalıklığıyla bunalttık. Daha fazla konuşmadan soruyu çözelim. Ne yapalım? Hemen buradan önce her tarafa 1 ekliyorum. Eksi 7 1 daha eksi 6 küçüktür. 2x küçük eşittir 12 1 ekledim. Sonra 2'ye bölüyorum her tarafı. Şöyle tık tık 2'ye böldük. Eksi 3 küçüktür. X küçük eşittir 6. 2'ye böldükten sonra arkadaşlar şurayı artık yavaş yavaş meydana getirebiliriz. Dediğimiz gibi burada da isterseniz şöyle yaparsınız, isterseniz y'yi yalnız bırakabilirsiniz. Biz böyle yaptık. Gelin hemen bunu bir yerine koyalım bakalım ne oluyormuş. Şöyle eksi 3 küçüktür 7 eksi 3y küçük eşittir 6. Ha diyeceksin ki hocam burada da kısa mı oldu? Yok, bu da evet uzun oldu ama bir önceki biraz daha sanki karışıktı. O yüzden orada karar sizin artık. Ya 7 çıkardık. Eksi 10 küçüktür. Eksi 3y küçük eşittir. Eksi 1. Sonra ne yapıyorum? Eksi 3'e bölüyorum her iki tarafı. Böldüğüm veya çarptığım sayı negatifse eşitsizliklerde ne oluyordu arkadaşlar? Ya yön ya da yer değiştiriyorduk. O zaman biz yer değiştirelim. Eksi 1 bölü eksi 3 küçüktür y.
Küçük eşittir eksi 10 bölü eksi 3 de yapıyoruz. Burada yapmadık. Şöyle hemen yazalım ne yaptığımızı. Eksi 3'e böldük arkadaşlar. O zaman burada son olarak eksileri de gözün önünden çıkaracak olursak 1 bölü 3 y ve 10 bölü 3 olarak burada y'nin çözüm kümesini bu şekilde verebiliriz arkadaşlar. Şöyle 10 bölü 3'ümüzü de yazalım ve bu soruyu burada noktalayalım. Gerçekten iyi yordu az önceki soru. Sevgili arkadaşlar, bu sorumuzda gene bu videodaki boş bıraktığım sorulardan olsun. Tekrar hatırlatalım. Twitter üzerinden veya Discord üzerinden bize ulaşabilirsiniz sorularınız için. Bu boş bıraktığım sorular ve kendi sorularınız varsa boş bıraktığım soruları Twitter üzerinden de iletebilirsiniz. Sıkıntı yok ama kendi sorularınız varsa Twitter üzerinden değil, mümkün mertebe Discord üzerinden iletmenizi tavsiye ediyorum. En azından orası biraz kalabalıklaşırsa, hatta birkaç kişi olursa orada biraz daha sağlıklı bir soru alışverişi yapabiliriz arkadaşlar. Hemen geçelim bu soruyu. Son olarak bir de bunun hatırlatmasını yapalım ve bu sorudan sonra arkadaşlar bir sonraki videomuzda birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlere geçelim. Aslında gidişat olarak genelde denklem sonra eşitsizlik de verilebiliyor. Hatta belki öyle veriliyor. Ben önce eşitsizlikle girmeyi yeğledim. Bir sonraki videomuzda da denklemlerin soru çözümünü ve konu anlatımını, özelliklerini bir inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Hemen çarpıma geçelim. Çarpımda ne oluyordu arkadaşlar? Hatırlayalım. Hemen şöyle yazdım. A çarpı B. Küçük küçükleri şimdilik temsili olarak bıraktım. Dediğimiz gibi buralar eşitlik olabilir. Çarparken yan yana çarpmamak şartıyla sayıları çarpıyoruz. Yani eksi 3 ile eksi 5'i çarptım. 15 geldi. Çarptıktan sonra da şunu kontrol ediyorum. Eksi 3 ile eksi 5'in yan tarafındaki eşitliklere bakıyorum. Biri küçüktür, biri küçük eşittir. O zaman diyorum ki küçüktür olacak. Hemen altına not düşüyorum. İster bunu yıldızla yaparsınız, ister başka bir şeyle, o fark etmez. Ama bu notu düşmeniz gerekiyor. Sonra karışıklık yaşanmaması için. Sonra arkadaşlar eksi 3 ile 7'yi çarpıyorum. Eksi 3 ile 7'yi çarptığımda eksi 21 oldu. Buraya gördüğünüz gibi her ikisinde de eşitlik var. O yüzden küçük eşittir koydum. Sonra arkadaşlar 4 ile eksi 5'i çarpıyorum. Eksi 20 geldi. Eşitlik yok. Ve son olarak da şurada 4 ile 7'yi çarpıyorum. 28 geldi. Burada da eşitlik gene yok. Peki bundan sonra sıralarken ne yapıyordum? En büyüğü sağ tarafa yazıyordum. Yani burada dikkat edeceğim üzere en büyük 28, 28 yazdım. 28'de küçüklük yok, öyle bıraktım. Bir de en küçüğü yazıyorum. Eksi 21. 21'de eksi 21'de küçük eşittir var. O yüzden buraya küçük eşittir bırakıyorum. Unutma, bir hatırlatma yapmış olalım. Bu sorularda karşımıza çıkmadı, aslında çıkabilirdi. Belki öyle bir soruda bir sonraki videolarda yayınlayabiliriz. Mesela işlemi yaptım. Eksi 21 küçük eşittir ve eksi 21 küçüktür çıktı.
Burada ne yapman gerekiyor? Küçüktür mü alman gerekiyor, küçük eşittir mi? Yani demek istediğim şeyi biraz daha özetleyeyim. Sayılar ayarlanırsa belki bu çıkar. İşte burada gene 15 ve 28 bulunmuş olsun. Sayılar rastgele yazılmıştır yanındaki sayılar. Bu küçüktür, bu küçük eşittir olsun. Sen zaten belli. Büyük eşit, yani en sağ kısma 28'i yazacaksın. Sol kısma da eksi 21'i yazacağım kesin ama eşitlik kullanacak mısın, kullanmayacak mısın? Arkadaşlar ne yapıyorduk? Bakın sol tarafa en küçüğü yazıyordum. Ben eğer şunu yazarsam, bunu yazdığım anda tam sayı olarak size ifade edeyim. Çünkü reel sayılardan o sayıyı vermek biraz zor olacaktır. Küçüktür dedi, yani şöyle olacak buradaki sayım. Eksi 21 küçüktür. X küçüktür 28 veya yani şöyle yazmak daha makul olacaktır anlatım için. Şurada en küçük sayım tam sayı olarak düşündüğümde eksi 20 ama burada en küçük sayım ne olacak? Eksi 21. Ben sol tarafa her zaman en küçüğü yazmayacak mıydım o dörtlü çarpımda bulduğum sayılardan? O zaman demek ki ne yapmam gerekiyormuş? Aynı sayılara karşılaşırsam eğer, ola ki öyle bir sayı kümesi verildi bize soruda. Aynı sayılarla karşılaşırsak eşitlik varsa eşitliği önce yazmamız lazım arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bunu da dedikten sonra bu videoyu ve eşitsizlikleri şimdilik soru çözümü dahil olmak üzere bitirdik. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir yer yoktur. Varsa eğer yorumlarda bize belirtebilirsiniz. Takıldığınız noktaları da özel olarak bizlere iletebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aynı zamanda kanalın videolarını izliyorsanız da abone olup en azından bizi izlediğiniz, destek olduğunuzu bize o şekilde iletebilirsiniz. Abone olmak istiyorsanız ilkel bir şekilde şöyle kalemle herhalde şuralarda bir yerde bir abone ol butonu çıkacaktır. Aynı zamanda basit eşitsizliklerle ilgili diğer videolarımızı görmek istiyorsanız şu okun buralarında bir oynatma listesi çıkacaktır sizler için şu anda. O oynatma listesinden de basit eşitsizlikleri diğer videolarını görebilirsiniz. Aynı zamanda videonun sonu olduğu için biraz uzatıyorum. Kanalda oynatma listelerinde de mesela temel kavramlarda, soru çözümlerinde ayrı, rasyonel sayılara geçtik ayrı, TYT'de hep TYT konularını, KPSS konularını vesaire hepsini böyle ayrı ayrı veriyoruz arkadaşlar. O yüzden bütün oynatma listelerini keyfinize göre inceleyebilirsiniz. İhtiyacınıza göre de oradaki oynatma listelerinden devam edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi davranın. Görüşmek üzere. Bay bay.